Suriye, Arap Birliği'nin ulusal birlik hükümeti kurulmasına yönelik planını reddetti. Plan ülkede aylardır devam eden şiddet olaylarını sona erdirmeyi amaçlıyordu. Kabul edilseydi Esad hükümeti ve muhalefet arasında derhal görüşmelere başlanacaktı, olmadı. Aksine Esad rejimi öneriyi iç işlerine apaçık müdahale diye niteledi. Suriye'nin tutumu Suudi Arabistan'ın ardından diğer körfez ülkelerinin bu ülkedeki Arap Birliği gözlemci heyetinden çekilmesini getirdi. Umulan Birleşmiş Milletler'in Suriye rejimi üzerinde baskıyı arttırması. Ancak kimileri bunun Suriye'de bir ay daha gözlemlerine devam edecek olan ve ne kadar etkili olduğu sorgulanan gözlemci heyetine darbe olduğu görüşünde. Siyaset sahnesi gergin ama şiddet olaylarının göbeğindeki kent Humus'ta savaş havası adeta gündelik hayata nüfuz etmiş durumda.
Humus'ta Esad rejimi ölülerini gömüyor. Yetkililerin söylediğine göre 11 kişinin hayatını kaybettiği bir baskında öldü bu 3 asker. Esad rejimi yaklaşık bir yıldır süren isyanda 2000 güvenlik görevlisinin öldürüldüğünü söylüyor. Cumhurbaşkanı Esad geçen baharda ortada pek de ikna edici kanıtlar olmasa da şiddete dayalı bir direnişle karşı karşıya olduğunu iddia etti. Şam'ın eteklerinde ise cenazeler birbirini izliyor. Bu kez Esad karşıtı 11 gösterici gömülen. Birleşmiş Milletler Esad rejimi tarafından 5000 protestocunun öldürüldüğünü söylüyor. Ve çok daha fazlasının da yaralandığını. Humus'ta ise Esad rejiminin yaralıları askeri hastaneye taşınıyor. Burada da 3 ölü asker var. Saldırıların ardında ise bu askerlerin eski silah arkadaşları ordudan firar edenler.
يعني شيء تقريبا ساعة.
2 saat kadar önce öldürüldüler diyor ambulans şoförü, teröristler ve silahlı kişilerle bir çatışma sırasında. Suriye genelinde belki savaş yaşanmıyor ama Humus'un kimi yerlerinde halk savaşı açıkça hissediyor.
We believe that everything will be in peace.
Biz barışın geleceğine inanıyoruz ama vakit alıyor.
It takes time.
Silah seslerini duymaya alıştık artık.
We got used to that.
Bak ben 60 yaşıma geldim. Ömrümün de ailemle birlikte sona ermesini istiyorum, tamam mı? Bazı şeyleri söyleyemem. Bana Cumhurbaşkanımızı filan sormayın. Tek kelime sormayın.
Humus'a yorgunluk ve çaresizlik çökmüş adeta. Şiddet artık direnişin bir parçası haline gelmiş. Protestoculara göre onca sivil can kaybının kaçınılmaz bir sonucu. 70'li ve 80'li yıllarda Lübnan iç savaşla bölünmüş haldeydi. Suriye halkı benzeri bir durumla karşılaşmaktan kaygılı. Asıl güçlükse istenmeyen bir geleceğe sürüklenmeden çıkış yolunu bulmak.